Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hain bir suikastle şehit edilen İsmail Haniye'nin oğullarını kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun diplomasi trafiğini sürdürüyor. Cumhurbaşkanı, Tahran'da suikasta uğrayan Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin oğulları Abdüsselam ve Hemmam Haniye'yi kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabulde Haniye'nin şehadeti dolayısıyla taziye dileklerini iletti. Kabulde Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'la Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Sefer Turan da hazır bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın katılacağı olağanüstü toplantıya hazırlanıyor. Mahmud Abbas, 15 Ağustos'ta Genel Kurul'a hitap edecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın ziyareti dolayısıyla Genel Kurul'a olağanüstü toplantı için çağrı yapmıştı. Meclis Genel Kurulu 15 Ağustos'ta toplanacak. Olağanüstü toplantıyı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş yönetecek. İlk konuşmayı da Kurtulmuş yapacak. Daha sonra Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'a söz verilecek. Abbas, Genel Kurul'a hitap ederek milletvekillerine İsrail'in Gazze'deki saldırılarını anlatacak. Olağanüstü toplantıya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılarak Genel Kurul salonunda Abbas'ın konuşmasını dinleyecek. Mahmud Abbas'ın konuşmasının ardından olağanüstü toplantı sona erecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun olağanüstü toplantısı dolayısıyla meclis çevresindeki ve yerleşkedeki güvenlik önlemleri en üst düzeye çıkarılacak, ilave tedbirler alınacak. Ayrıca davetliler dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ziyaretçi kabul edilmeyecek. Olağanüstü toplantıya siyasi parti temsilcileri, büyükelçiler, yabancı misyon temsilcileri ve gazeteciler davet edilecek.
Toplantıyı İsrail'in Gazze'deki saldırılarında yaralanan ve Türkiye'de tedavi gören Filistinliler de izleyecek. Ayrıca mecliste İran'ın başkenti Tahran'da suikaste uğrayan Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin Türkiye'deki ziyaretleri sırasında çekilen fotoğraflarından oluşan sergi açılacak. Sergide Filistin'le ilgili Osmanlı arşivlerindeki belgeler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Filistin'e ilişkin deklarasyonları da yer alacak.
وهو الذي يفعل هذا وذاك.
AK Parti 23. Kuruluş Yıl Dönümünü kutluyor. Büyük bir program düzenlenecek. Programın detayları yarınki MYK toplantısında masada olacak. AK Parti Merkez Yürütme Kurulu yoğun gündemle toplanacak. Toplantıya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlık edecek. Toplantıda AK Parti'nin 14 Ağustos'ta düzenleyeceği 23. Kuruluş Yıl Dönümü programı ele alınacak. Hazırlıklara ilişkin değerlendirme yapılacak. AK Parti'nin 23. Kuruluş Yıl Dönümü programı çerçevesinde 81 ilde kutlamalar yapılacak. Tanıtım ve Medya Başkanlığı'nın organize ettiği program Ankara'da çarşamba günü saat 14'te başlayacak. AK Parti'nin il başkanlıkları bu saate kadar kendi programlarını düzenleyebilecek. Genel merkezdeki program kurulan ekranlar aracılığıyla illerden takip edilebilecek. AK Parti MYK toplantısında iç ve dış gelişmeler gündemde olacak. Ekonomideki son durum değerlendirilecek. Enflasyondaki düşüş sonrası ekonomide başlayan yeni dönem görüşülecek. Dış politikada ise gündem Gazze olacak. İsrail'in 10 aydır Gazze'de sürdürdüğü katliam, ateşkes arayışları ve İran-İsrail gerilimi sonrası bölgede yükselen tansiyon ele alınacak. Toplantıda Genel Başkan Yardımcılarının sunum yapması da bekleniyor.
Durmuyoruz ya, çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Beraber bir olduk.
Filistin'de katliam var. Müminin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Ellerinde bu pankartlar, dillerinde dualar vardı. Erzurum'daki sağlık çalışanları bir kez daha katliamın yaşandığı Gazze için bir araya geldi. Erzurum'da görev yapan hekim ve sağlık çalışanları, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için sessiz yürüyüşlerini 39 haftadır sürdürüyor. Bu cumartesi de Erzurum Kalesi önünde bir araya geldiler. Kalabalık grup, Türk ve Filistin bayrakları eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlarla kale önündeki park ve etkinlik alanında yürüdü.
Grup adına açıklamayı Hilalkent Aile Sağlığı Merkezi'nde görevli doktor Bünyamin Yeşilyurt yaptı.
360 kilometre karelik alanda üzerine yağan tonlarca bombayı bir paratoner misali toprağına gömen Gazze halkı günlerdir devam eden açlığa, kıtlığa, salgın hastalıklara, yardımsız bırakılmaya, her türlü şiddet ve işkencelere, mallarının ve hatta derilerinin ve organlarının çalınmasına rağmen davasından en ufak bir taviz vermeden onurlu ve güçlü direnişine devam etmektedir.
Grup basın açıklamasının ardından şehit olanlara dua ettikten sonra sessiz bir şekilde dağıldı. Hafif ticari araçlar çarpıştı, 9 kişi yaralandı. Kaza Erzurum'un Yakutiye ilçesinde meydana geldi. Binali Işık yönetimindeki araçla Alperen Karataş yönetimindeki araç Mehmet Sekmen Bulvarı'ndaki kavşakta kafa kafaya çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda sağlık, polis, AFAD ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada araçlardaki 9 kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Atatürk Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Erzurum Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Çarpışmanın etkisiyle araçlar kullanılamaz hale geldi. Yola savrulan eşyalar çevredeki vatandaşlar tarafından toplandı. Yolda trafik bir süre kontrollü olarak sağlandı. Araçlar çekicilerle götürülürken polis kazaya ilişkin soruşturma başlattı. Erzurum'un en önemli simgelerinden biri, Türkiye'nin 7 vakıf müzesinden biri. Selçuklu döneminde inşa edilen çifte minareli medrese yaz aylarında ziyaretçi akınına uğruyor.
Çifte Minareli Medrese yapısı itibariyle hem Erzurum'umuzun gözbebeği, hem Türkiye'mizin sayılı eserlerinden birisi, hem de Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak mülkiyeti kurumumuza ait olan en önemli eserlerden birisi ve önde gelenleri.
İhtişamıyla tam bir Selçuklu eseri. Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce 2011-2016 yılları arasında restore edildi. Medrese 2019 yılında ise müze statüsüne alındı. Erzurum Çifte Minareli Medrese Vakıf Müzesi'nde şimdi birçok tarihi eser sergileniyor.
Şu anda sergide envanterimizdeki 1313 tane eserin 100 tanesini sergiliyoruz. Bunlar vakıf eserlerinden toplanmış olan işte halı, kilim, saat, şamdan, sancak gibi konservasyonu yapılmış. Aynı zamanda bu eserlerin bir de konservasyonunu yapıyoruz. Korumaya alıyoruz ve bunları özel havasız ortamda muhafaza ediyoruz. Burada konservasyonu yapılmış 100 tane eserimiz şu anda sergide.
Müze özellikle yaz aylarında dolup taşıyor. Tarihe yakından tanıklık etmek isteyenlerin sayısı her geçen yıl artıyor.
Yıllık 331 bin ziyaretçi ağırlayan medresemiz 2023 yılında 517 bin ziyaretçi ağırlamış durumda. Ağustos ayı itibariyle, Ağustos başı itibariyle şu ana kadar ağırladığımız ziyaretçi sayımız 357 bin. Her geçen gün ziyaretçi sayısının her geçen yıl neredeyse ikiye katlaması bize bir, kültürel manadaki gelişimimizi gösteriyor, bölgemizin gelişimini gösteriyor. İki, eserimizi tanıtabildiğimizi gösteriyor. Dolayısıyla çok memnun edici bir durum bu.
Birçok kültürel etkinliğin de gerçekleştirildiği Çifte Minareli Medrese ve Müzesi 17-25 Ağustos tarihlerinde düzenlenecek Kültür Yolu Festivali'nin programında yer alacak. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın tarihi takasında çarpıcı detaylar ortaya çıkıyor. 2 ay boyunca İstanbul ve Ankara'da üst düzey toplantılarla hazırlık yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden operasyonu canlı yayında izledi. Biden, takas sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı arayarak teşekkür etti. Türkiye bir kez daha uluslararası barışa katkı sağlayan bir operasyona imza attı. Büyük takasa ilişkin diplomasi trafiği Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın Türkiye'den yardım istemesiyle başladı. Operasyonla ilgili 2 ayda İstanbul ve Ankara'da ilgili tüm ülkelerin katılımıyla 2 toplantı yapıldı. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem Rusya operasyonun Türkiye'de yapılmasını istedi. Bu tercihte iki ülkenin de Türkiye'ye duyduğu güven önemli etken oldu.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın disiplinli çalışma şekli, bu tür operasyonları pürüz çıkmadan yönetmesi ve gizlilik konusundaki başarısı da Türkiye tercihindeki önemli unsurlar olarak öne çıktı. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'ya siz açıklama yapıncaya kadar açıklama yapmayacağız garantisi verdi. MİT, takas yeri için kontrolün daha kolay sağlandığı Esenboğa Havalimanı'nı seçti. 1 Ağustos'ta Amerika Birleşik Devletleri'nden 2, Almanya, Polonya, Slovenya, Norveç ve Rusya'dan birer olmak üzere 7 uçakla 26 kişi Türkiye'ye nakledildi. Operasyonda plan dahilinde bazı rehineler uçaktan uçağa, bazıları uçaktan odaya alındı. Rehinelerin sağlık kontrolleri, kimlik tespitleri de Milli İstihbarat Teşkilatı personeli tarafından gerçekleştirildi. Rusya'dan hapishane kıyafetleriyle getirilen bazı rehinelerin kıyafetlerini Amerika Birleşik Devletleri tarafının getirdiği kıyafetlerle değiştirmeleri sağlandı. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, takas operasyonundan 15 gün önce Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la telefonda görüştü. Bu görüşmede Sullivan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın takas operasyonunu canlı takip etmek istediğini belirterek takasın Türkiye saatiyle 17'de başlamasını rica etti. Bu isteği değerlendiren Milli İstihbarat Teşkilatı takas operasyonunu bu saatte başlattı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da takas operasyonunu canlı takip etti. Amerikalı rehineler Biden'la ilk görüşmelerini Esenboğa'dan yaptı. Sonrasında ikisi çocuk 10 rehinenin Rusya'ya, 13 rehinenin Almanya'ya, 3 rehinenin de Amerika Birleşik Devletleri'ne nakli sağlandı. Biden, operasyonun ardından basın toplantısı düzenledi ve teşekkür için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı aradı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yönetimindeki operasyon, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana son 80 yılın en büyük takası olarak kayıtlara geçti.
Benim 7. yıl, 7000 yılım oldu, 7000 yılım. Bu acıyı tatmayan hiç kimse bunun karşılığının nedeni ne olduğunu bilemez.
Çok severdi askerliği, çok sevdiği için şehit oldu. Çok severdi çocukluğundan beri.
15 yaşındaki Eren Bülbül, Jandarma Astsubay Başçavuş Ferhat Gedik, hain teröristlerin kurşunlarıyla şehadete birlikte yürüdüler. Eren Bülbül ve Ferhat Gedik şehadetlerinin 7. yılında anıldı. Trabzon Maçka kırsalında aç kalan hain PKK'lı teröristler Bülbül ailesinin evine girdi. Henüz 15'inde olan Eren durumu fark etti, hemen güvenlik güçlerine haber verdi. Eren, olay yerine ulaşan ekiplere yol gösterdiği sırada teröristlerin saldırısına uğradı. Doğup büyüdüğü evin bahçesinde hain kurşunların hedefi oldu. Eren ve jandarma Astsubay Ferhat Gedik birlikte şehit oldu.
Eren ve Astsubay Ferhat Gedik'in kanları yerde kalmayacaktı. Güvenlik güçleri operasyonlarla teröristleri tek tek etkisiz hale getirdi. Türk milleti 15'inde şehit düşen Eren'i hiç unutmadı. Eren'in şehadetinin üzerinden tam 7 yıl geçti. Hatırası bir an olsun unutulmadı. Maçka ilçesindeki kabristanında ailesi ve sevdikleri tarafından sıkça anılıyor. Annesinin yüreğindeki evlat acısı ilk günkü tazeliğini koruyor.
Sizlerce 7. yıl oldu. Bence 7000 yıl oldu. Bu acı bitmez. Ablalarının telefonundan sosyal şey açtı, hesap açtı orada. Kimse çıkıp demiyor ki iyi ki varsın Eren. O Eren'in o sözü tüm Türkiye'ye ses verdi. Ama Eren'den sonra Eren'in o sözü Türkiye'ye ses oldu ama Eren nerede? Eren kendisi bu dünyadan göç edip gitti, çektikleri lan kaldı, yaşadıkları lan kaldı.
Şehit Jandarma Astsubay Başçavuş Ferhat Gedik'in Hatay'daki kabri de boş kalmıyor. Şehit Gedik sık sık dualarla anılıyor. Şehidin annesi Hatice Gedik de evladının askerlik mesleğine olan sevgisiyle avutuyor kendini.
Sopaya ip bağlardı, onu omuzuna asardı. Bu benim silahım derdi. Ben asker olacağım, asker olacağım, asker olacağım derdi. Koyunumuz vardı, koyun otlatırdı. Koyun otlatırken ders yapardı koyunların yanında. Asker olacağım dedi, dağlardan inmedi. Karadeniz'i de çok sevdi.
Bir garip ölmüş diyeler, 3 günden sonra duyalar, soğuk suyla yuyalar.
Türkiye Yazarlar Birliği kurucu ve şeref başkanı Mehmet Doğan hayatını kaybetti. Taziye mesajları peş peşe geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir mesaj yayımladı.
Bugün bütün varlığımla şükür secdesindeyim, hamd makamındayım.
Edebiyat dünyası büyük bir değerini kaybetti. Türkiye Yazarlar Birliği kurucu ve şeref başkanı Mehmet Doğan, 77 yaşında Ankara'da vefat etti. Sevenlerini üzen haber, Türkiye Yazarlar Birliği'nin sosyal medya hesabından duyuruldu. Açıklamada, bir süredir tedavisi devam eden Şeref Başkanımız Mehmet Doğan göçünü topladı. Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cenaze namazı 12 Ağustos 2024 Pazartesi günü ikindi namazını mütakip Hacı Bayram Veli Camii'nde kılınacaktır. Ülkemizin başı sağ olsun denildi. Vefat haberinin ardından taziye mesajları ard arda geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan başsağlığı mesajını sosyal medya hesabından paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ülkemizin yetiştirdiği en değerli münevverlerden biri olan Mehmet Doğan Beyefendinin vefatını derin bir teessürle öğrendim. Edebiyat, tarih, fikir ve kültür dünyamıza yaptığı özgün katkılarla daima hatırlanacak olan Mehmet Doğan Beyefendi'ye Allah'tan rahmet, ailesine, okuyucularına, sevenlerine ve edebiyat camiamıza başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Kültür dünyamıza yaptığı özgün katkılarıyla hatırlanacak ifadelerini kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş da sosyal medya hesabından paylaştığı mesajında Dar-ı Beka'ya irtihal eden Milli Edebiyat ve Türk Dili davasının sebatkar öncülerinden Türkiye Yazarlar Birliği Kurucu Başkanı Mehmet Doğan'a Allah'tan rahmet, ailesine, dostlarına ve talebelerine başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Türk Edebiyatı'nın mihenk taşlarından olan Mehmet Doğan, 2017 Kültür ve Turizm Bakanlığı Özel Edebiyat Ödülünü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden almıştı. Doğan, 2021'de ise Mehmet Akif İnan Kültür Sanat ve Edebiyat Ödülü'ne layık görülmüştü.
Adı Türkiye Yazarlar Birliği ve Büyük Türkçe Sözlük ile adeta özdeşleşen Mehmet Doğan kardeşimiz fikir hayatımızın her alanında ülkemize katkı sağlamıştır. Kendisinin Türkçe konusundaki hassasiyetini uzun zamandır takdirle takip ediyorum.
Daha vefat etmeden ismi yaşatılmaya başlanmıştı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından 2018 yılında kentte inşa edilen Şehir Kütüphanesi'ne Mehmet Doğan'ın adı verilmişti.
Bugün bütün varlığımla şükür secdesindeyim, hamd makamındayım.
Instagram Türkiye'nin şartlarını kabul etti. Erişim yasağı kaldırıldı. Açıklama Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'ndan geldi.
Kararları aldık, belli noktaya vardık. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu 2 Ağustos'ta katalog suçlara uymadığı gerekçesiyle Instagram'a erişim engeli getirmişti. Uygulama 8 gün boyunca kapatıldı. Süre içerisinde Türkiye ve Instagram yetkilileri arasında bir dizi görüşmeler yapıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu sık sık açıklama yaptı. Son açıklamasında ise erişim engelinin kaldırıldığını açıkladı. Bakan Uraloğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla saat 21.30 itibarıyla Instagram'a erişim engelinin kaldırılacağını açıkladı. Bakan Uraloğlu açıklamasında, baştan beri sosyal medya platformlarının Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına saygı duymalarını istedik. Instagram yetkilileriyle yürüttüğümüz görüşmeler neticesinde özellikle katalog suçlar çerçevesindeki taleplerimizin karşılanacağı, kullanıcılara getirilen sansür konusunda ortak bir çalışma yapma sözü vermeleri üzerine saat 21.30 itibariyle erişim engelini kaldıracağız ifadelerini kullandı. Bakan Uraloğlu'nun duyurusunun ardından Instagram'a erişim engeli kaldırıldı. Bu karar Meta yetkililerinin Türkiye'nin şartlarını kabul etmesinin ardından alındı. O şartlarsa şöyle: Türkiye'nin hukuk sistemine uygunluk sağlanacak ve yasa ihlali söz konusu olduğunda hızlı ve etkili müdahale gerçekleşecek. Katalog suçlar arasında yer alan içeriklerin ve paylaşımların derhal kaldırılması sağlanacak. PKK, PYD ve FETÖ gibi terör örgütü propagandaları Instagram'da yapılamayacak. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı gönderiler kaldırılacak. Hesaplar herhangi bir uyarı yapılmadan kapatılmayacak. Türk kullanıcıların hesapları ve hakları güvence altına alınacak. Uyarı yapılmadan kapatılan hesaplar tekrar erişime açılacak. Herhangi yasal bir problem yaşandığı takdirde yetkililerle en hızlı şekilde iletişime geçilecek. Türkiye, 1984'ten beri olimpiyat oyunlarını ilk kez altın madalya kazanmadan noktaladı. Türk sporcular Paris 2024 Olimpiyat oyunlarından 8 madalyayla ayrıldı. Paris 2024 Olimpiyatları tamamlandı. Türkiye'yi oyunlarda 18 branşta 101 sporcu temsil etti. Milli sporcular atıcılık, atletizm, badminton, yol bisikleti, boks, artistik jimnastik, eskrim, güreş, halter, judo, kürek, masa tenisi, modern pentatlon, okçuluk, tekvando, voleybol, yelken ve yüzme branşlarında yarıştı. Sporcular 3 gümüş ve 5 bronz olmak üzere toplam 8 madalyayla oyunları tamamladı. Atıcılık branşında Şevval İlayda Tarhan ve Yusuf Dikeç gümüş madalya kazandı. Boksta Buse Naz Çakıroğlu ve Hatice Akbaş gümüş, Esra Yıldız Kahraman bronz madalya elde etti. Mete Gazoz, Ulaş Berkim Tümer ve Abdullah Yıldırmış okçulukta bronz madalyanın sahibi oldu. Güreşte Buse Tosun Çavuşoğlu ve Taha Akgül müsabakaları bronz madalyayla tamamladı. Bir madalya da tekvando branşından geldi. Nafia Kuş Aydın, 2024 Paris Olimpiyat Oyunlarında Türkiye'ye bronz madalya kazandırdı. Türkiye, 1984 Los Angeles Olimpiyat Oyunlarından beri ilk defa bir yaz olimpiyatlarını altın madalya kazanamadan tamamlamış oldu.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir. Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.